Anlatsana şu hikayeni, kimin nesisin?
Ya benim hikayem sıkıcıdır abi. Ama şu buzdağına çarpan gemi var ya, neydi adı?
E, Titanic.
Ne? Ha, Titanic. O gemiyle çarptığı buzdağının arasındaki ilişkiyi biliyor musunuz? Hesaplamışlar. Buzdağının ana gövdesinden koptuğu anla geminin limandan uğurlanışı aynı saatlere denk geliyor. Yani aynı anda başlamış ikisinin de yolculuğu. Gemi buzdağına doğru, buzdağı gemiye doğru. İki sevgili gibi, sözleşmişler gibi. Günlerce sürmüş bu garip yolculuk. Sonra, sonrası malum. Kader hikayede ne garip görünüyor değil mi abi?
Vay be.
Az biraz kafası kırık bir doktor gelmişti içeri. O anlatırdı. Vücudun bütün seslerini duysan sağır olurdun derdi. Oysa biz sadece kalbin sesini duyuyoruz. Kanın akarken çıkardığı uğultu ya da yaraların kabuk bağlarken çıkardığı sesler. Adi suç değildi seninki değil mi? Benimki öyleydi. Hem suçlu hem adi. Suçluluğun bu adi kısmından nasıl yırtarım dedim kendi kendime. Tuttum kendimi berberliğe verdim. En iyisi olayım dedim. Baktım bütün gün cep aynalarına bakıyor mahkumlar. Yüzlerinde sevdiklerinin izlerini arıyorlar dedi bir gün senin gibi bir siyasi. Çünkü insan kendi benzerine aşık olurmuş. Ben de tuttum içeride berber oldum. Çok kitap okuyan bir adam gelmişti içeriye. Bir gün ona dedim ki, ya bu devirdiğin sayfalar içerisinde hiç içine işleyen bir cümle yok mu? Döndü bana baktı ve hikayesini anlatmaya başladı.
Abicim bir dakika ben şöyle bir oturayım be. Ya senin bu hikayelerin beni çok kötü etkiliyor. Ama dinlemeden de edemiyorum yani. Ee?
Cahil bir adam bir lokanta işletiyormuş ülkenin birinde. Öyle güzel yemekler yapıyormuş ki dükkan daima full. Bir gün olmayacak bir sevdaya tutulmuş. Hayatının en büyük hatasını yapmış. Cahilliğini unutup yemeklerini çok beğenen, okumuş yazmış bir kadına aşık olmuş.
Allah Allah. Ee sonra?
E açılmış adam bir gün.
E tabi yenge gerisin geri adamı değil mi?
Tam tersine be oğlum. Dur bir tanıyayım şunu demiş. Bu hayat mektebi nasıl bir şey bir göreyim.
Hoppala ya.
Yemekler güzel, salatalar enfes. E anlat diyormuş kadın. Ne anlatsın bizimki? Yemek tariflerini mi? Bakmış kadın böyle olacak gibi değil. Hadi eyvallah deyip çekip gitmiş. Dünyası yıkılmış bizimkinin. Ocağı söndürmüş, fırını kapatmış. Kapıya da aynen senin söylediğin gibi şöyle bir yazı asmış. Aşk acısı yüzünden kapalıyız.